Herkese merhaba dostlar, ben Tuna ve bugün sizlerle Zooba oynuyoruz. Tabii hiçbiriniz benim Zooba'ya başladığımı bilmiyordunuz. Çünkü ben hiç hiç Zooba videosu çekmedim. Kasayı aç diyeyim. Onu değil dük ya. Bunu bir açalım. En son ben dün Dona'yı çıkardım. Ondan önceki çıkardığım karakter de Betsy. Ben karakterlerden niye girdim ya? Hadi. Dona'yı yani bayağı bir kastım. yedi yüz doksan altı kupa yapmışım. Bir şuradan da Dona'ya verirse harika olurdu. Yükseltirdik Dona'yı. Şöyle. Biz yavaştan maçlarımıza başlayalım. Hadi. Aa, ben bir şey unuttum. Evet. Geç onu montajda kesebilirim ben. Ya da babam. Burada arada bir bug oluyor. Niye geldiyse ben. Bu bug falan olamaz. Yok abicim, ben kaçayım. Hadi bana ev. Bay bay. Ere Ronaldo ne ya? Donamız da tabii çok yavaş. Ondan dolayı Dona'ya bir orman ayakkabısı taktım. İsterseniz gösterebilirim de. Şuraları şuradadır. Aynen. Niye efekti göstermiyor ya? Takımdaki arkadaşın ismi adammış. Bu arada bir dahaki videoda babama soracağım. Babamla birlikte oynarız. Ee, dostlar bu arada yani bende şey yok. Yani bende yara yok. Tabii babamdan saati beklettik. Ee, zümrüt kasa açtık. Yara çıktı. Yani bayağı şaşırdım. Şöyle yani. O daha demin buraya mı geldi? Nasıl ya? Ben buraya Steve'le bile giremiyorum. Abicim beni bir diriltir misiniz? Bruce gel bana. Evet tamam. Teşekkürler.
Bu arada e, Dona şu an üç seviye olduğu için çok pis bir tank değil. beş seviyelerinde falan Dona'yı hayal edemiyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir yedi seviye Dona var. Gülüyor. Dona'cığım neye gülüyorsun? Bu arada ben ters yüzen Dona'yı seçtim. Kostümü. Tamam sen onu al Bruce. Bence maç bizde yani. Şöyle bir canlı, canı da yenileyim. Buraya mı girsem? Ateş de geliyor. Bruce nerede kaldın? Böyle. Böyle tek kişi olunca çok eğlencesi olmuyor. Heh, bizim adammış. Adamlar nerede ya? Bir türlü adam bulamadık. Heh, şu bizim Bruce, tamam. Bu arada bütün silahlar da altın. Efsanevi silah da bizim takımda. Yani büyük ihtim, ihtimal kazanırız. Aha adam var. Ben de diyorum adamlar nerede? Meğerse ikisi de buradaymış. Bakacağım deyince gördüm. Tamam hemen şuradan Dona'yla kutumuzu açalım. Benim hedefim bugün bin yapmak. Dün beş yüz yaptım. Hadi. Aa, öyle var. Bu aralar bu kutuda niye hep V falan çıkıyor? Gerçi öyle çıkmıyor ki. Böyle müziği çıkartıyorum ki e, şey olsun. Bu arada kulübümüze de girebilirsiniz. Kanka gücü. Bir tek ben ve babam varım. Gördüğünüz gibi şu adamı hasta etmeyin kim derseniz o benim. Şuradan ismimi değiştirdim ben. Hatta yorumlara yazın. Bir sonraki videoda hangi ismimi, ismimi ne yapayım? Başla. Tamam.
Bakayım kaç dakika olmuş. Tam altı dakika olmuş. Maçta. Of, bizim takımda on seviye Earl var. iki, dört, altı, sekiz canı var Earl'ın. Ha bir de şey var. Ee, sabah kahvesi çok hızlı dağılıyor. Alet kutusu da var. Bayağı bir can veriyor. Hem veriyor hem alıyor. Kafam karıştı yani. Burada bir fight var abi. Earl birlikte ölmez yani. Öl. Dur şöyle bir tane dalış yaptık mı? Allah, öleceğiz. Öleceğiz. Öldük. E, Earl adam biz şuradaki bak biraz kötü oynadı çünkü Lizzie'nin bana kurduğu tuzağa can için yeniledi. Gördüğünüz gibi bu da yarı. Çık dedim. Hadi. Bir sonraki videoyu büyük ihtimal Dona beş seviyelerinde falan olur yani. Başka ne seçebilirim? Mesela bunu seçsem ya. Aynen bir sabah kahvesini de seçelim. Hadi. Böyle şuradan yayımızı almak için bir girelim. Nasıl alamadık? Steve'cim teşekkürler. Ama Steve'cim yani çok vurdun. Vurma biraz. <laughs> Kaç canı var bu Steve'in? Ciddiyim, benimkinin iki canı var. Sinirlendim bak Steve. Ya Steve bir sal. Allah öldüm. Tamam bak bizimkiler de iyileşti. Bakla da fena dal dalıyorum ben. Ah be, Mer öldü. Abicim beni bir iyileştirir misiniz?
Efsanevi bomba. Tamam sen al onu bak. Saldım. Koruma yağmuru. Hatta koruma yağmuru demeyeyim de. Can yağmuru yani. Yani Bruce'la bu kadar canınız var. Sadece bir canınız kaldı. Buraya gelseniz e, hiçbirini almamış olsak biz yani şuraya. Onu herhalde şuraya kadar dolar. Şöyle suda da bir görünmezliğimizi alalım. Ama tam görünmez diyemeyiz yani. Böyle arkasında iz bırakıyor. Tabi şöyle durur, dura, durursak yani hiç kimse bizi göremez. Bence. Yani mantıklı. Bruce niye durdun? Bruce. Bruce. Niye durdun Bruce? Bilmem. Bruce acaba niye durdu ya? Bilmiyor. Bruce orada kaldı. Bruce'u alan öldürebilir. Ya da öldüremez çünkü çok pis canı var. Burada bir Nix var. Ya ben niye cana bastım? E, cana basmadım aslında. Yani şu kadarcık can gitti. Ben can bastım yanlışlıkla. Ne? Ciddi olamazsın. Bruce sen öldürürsün bence. Bruce da kaçıyor. Tamam biz öldük ki. Bakalım kaç dakika olmuş. Tamam bir maç, son bir sonuncu maçımızı atıyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Şöyle. Menü diyelim. Hatta iki maç atalım. Birini Bestie ile gireyim. Onaya bas. Fuzi'de de şöyle gözleri falan değişmiş. Güzel olmuş. Nerede? Heh, Bestie. Betsy. Betsy. Diye çoğu zaman be bet Bestie diyor. Bin kupa olacak be Betsy'mizde. Ben nerede ok koydum? Ok değil. Ee, ben nerede odun koydum?
Ama ben, Betsy ben onları yerim ki. Betsy. Betsy ben onu yerim. Bak gayet de yerim. Yerim yani, ben gayet de yerim. Güzel güzel yerim. Gel bakalım korumacık. Şöyle bir tane ok yağmurumuzu da gönderdik. Molly ölmüş. Bizim haber bizim haberimiz yok. <laughs> Bu nasıl bir bak? Korumanın, korumanın elinde kalmış gibi. Allah! Şöyle bir cam basalım. Milo. Milo çok fena vuruyor. Sakın gelme. Geleceğini biliyordum, ondan küçük. Bu arada şöyle kütüğün üstüne kütük koymuş gibi yaparsanız iki kat olur kütük. Aç. Nasıl ya? Abicim ben kütük koyduk. E, Nix. Nix sal, Nix ben, beni sallamadı. Yavaştan son maçımıza geçelim. Çok da uzun olmasın video. yirmi dakika falan olursa izleme. İzlemiyorsunuz herhalde. Hadi. Dona'da bir de benim kostümüm de var. Daha görüyorsunuz. Şöyle seçelim. Seçelim dedim. <laughs> Savaşa girdim. Bu da son maçımız. Yara herhalde V I P almış. Nasıl tutturdum ama ya. Şöyle bir daha tutturursak. Niye vuruyorsun? Niye gülüyor bunlar? Ve niye? İki kere yanlışlıkla niye dedim. Ne diyecek şimdi? Bayağı da hızlı yüzüyor yani. Bitti bile. Efendim Larry. Larry nereye gidiyor? Tamam Larry nereye gidiyoruz? Böyle bir tane yiyelim. Evet tamam. Teşekkürler. Larry, canım can geldi.
E ne yarıyor? O koruma mı? Hı hı. Ama değil. Şimdi ben şurayı, şunun ikisi bir ısırayım. Tamam mı? Beni niye çekiyorsun abicim? Ben zararsız bir donacıyım. Allah, öleceğim. Şöyle hemen kutu olalım. Ben buna kutu diyorum. Onu ben diriltmem yani. Ben benim can, cana ihtiyacım. Adam orada kendine can basıyor. Abicim koruma yok mu? Gerçi koruma bir tane vursa yine öldürürüz. E nasıl olacak? Ya ben diriltmem ki adamları. Benim canım şu an çok az. Ben diriltemem. Allah! Nereden gördünüz siz be? Geç ben kutuyum. Ben bir kutuyum. Allah, o beni gördü gördü. Gördü, gideyim ben. Ee, burada adamlar var. Burada da alev var. İki türlü de öldüm ben. Bu arada yanımızdaki arkadaş da Türkmüş. Ahmet. Dur. Allah görüyor. Beni iyileştirsene bir Ahmet. Gerçi o iyileri çok fazla iyileştirmez. Hani bu beni sattı. Nani de çok komik duruyor. Burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Şöyle. Hadi. Videomuzun sonuna